Ben de bu arabamla yakaladım seni.
Asker düştü.
Dur. Onu yere koyacağımı biliyorum. Hmm. Tam böyle iri.
Onlar arabalı mı kaçıyorlar şimdi? Nasıl oluyor ben anlamadım olayı tam olarak.
Hadi sen katıl.
Ben mi arabaları kaçırayım?
Evet.
E annen neci? Annen sığınakçı mı oluyor?
Hayır, annem anladı bana.
Annen o zaman bizi saklasın, biz arabaları kaçıralım.
Hayır. Bak işte bu bana göre mi? Buradan arabadan geçmeyecek.
E asker ne yapıyor peki orada?
Askerde birisi gelirse onlara bakıyor.
E birisi gelirse onlara bakıyor. Çevreyi gözetliyor değil mi?
Evet. Of, bu asker durmuyor.
O uyumamış akşam herhalde. Ayakta duramıyor sanırım.
İşte durdu baba bak.
Ama bu askerlerin silahı yok.
Baba bak. Burada silah var.
Orada mı silahları?
Ama çıkmıyor. Bak bunun silahı yok hiç.
Hmm.
Silahsız kalmış.
O arabaları neden yükledin kamyona peki?
Baba hadi arabayı katıl. Bir arabayı katılsana.
Ben arabalarımı kaçıracağım.
Hayır. Sen böyle koy. Baba hadi sür. Hadi katıl.
E, nereye kaçıracağım onları? Nereye koyacağım peki?
Hadi katıl.
O zaman annen sığınakçı olsun, bize yere ayarlasın o.
Hayır.
E,
Ben de arabamı seni yakalamadırıyorum. Tırısıyor musun bir oda?
tamam.